İyi akşamlar. Yapı Kredi Bankası günlük grafik. Yani Yapı Kredi'nin bir videosunda anlatmıştım. Uzun uzadıya anlatmıştım. Burada da anlatayım yani. Yeni izleyen arkadaşlar için. Ben banka trade etmek çok kolaydır. Çok zor değildir. CDS yukarı, döviz yukarı, banka aşağı. Döviz aşağı gelmesi gerekmiyor. Doların aşağı, yani TL'nin kuvvetlenmesi gerekmiyor. Ama CDS aşağı düşerse banka yukarı. Bu kadar basit yani. Aradaki korelasyon nereden baksanız %100'e yakın bir korelasyon vardır. CDS'imiz 454'ü gördü dün. Bugün de 448-450 civarlarındaydı. 330'lara 40'lara kadar düşmüştük galiba yani CDS'te. Bakın bu iyi bir şey olduğu için düşmedi CDS. Sadece Merkez Bankası herhangi bir adım atmadığı için düştü. Yani beklemedeydi. Herkes beklemedeydi. Ya hiç bir ses gelmese bile, hiçbir şey yapılmasa bile orada bir iyileşme görüyoruz. Merkez Bankası ne zaman faiz, daha Almanya'daki toplantıda zaten biz asıl çekirdeğe falan filan deyince orada tabii hemen CDS yükselmeye başladı. Yabancılar korktu. Herkes, yerliler de korktu haliyle. Herkes korktu. Zaten o günden bugüne bu haftaki olay da tuz biber, dolar yukarı, yani orada frenleyemiyorsunuz bunu. Tabii burada onun için hani diyorum ya, bir stabilite bile bankaları yukarı kaldırır. Neden? Satan yok. Satan yok arkadaşlar. Bakın bunu geçen haftalarda söyledim. Borsayı kimse satmak istemiyor. Çok ucuz zaten. Adam diyor ki ya buradan nereye daha satayım ben bunu? Yani bankaya bakıyorsun, Yapı Kredi diyor, nereye satayım? 1.50'ye satamam. Niye? Daha önce anlattım detaylı. Hani bu video uzun sürebilir. İsteyen kapatır yani. Teknik analizin en sonuna saklarım videonun. Ya da ileri alabilirsiniz. Niye? Abi 1.50 zaten olmaz artık. 1.50 oluyorsa zaten Türkiye'de çok sorunlar iyice derinleşmiştir. Başka bir yere gitmiştir yani. O ekonomi patlamıştır demek 1.50 demek. Tarihi dibi 24 senttir Yapı Kredi'nin. Bakın 24 sent. Bugün kaça geliyor söyleyeyim ben size 24 sent. Ben de işaretli burada. 2.16'ya denk geliyor. 2.16'yı kırması demek Yapı Kredi'nin. Şimdi diyeceksiniz ya çok yakın zamanda kırdı. Kırdı ama 24 senti kıramadı. Yani orada dolar daha düşüktü seviyesi. TL biraz daha kıymetliydi o kısımda. 21 Nisan'da. Dolayısıyla hani o yüzden bir şey de yok. Satış da yok. Çok ciddi. Bak borsa da bu yüzden satılmıyor diyorum ya. Yani işte 1300 olur. Ne olur? 1300 olur. Hadi 1200 olur. Sallıyorum. O da yani demir çelikler düşer. Bankalar düşmez artık o kadar. Yani o puanı oraya çekecek kadar bankalar bilmiyorum. Yani dolar önünde yeni bir dip demek bu. Zaten bankada 24 sente dolar da bakın o 2018 dibidir 24 sent, onu söyleyeyim. Yapı Kredi için konuşuyorum. 2018 yılındaki diptir o ve baktığınız zaman da çok tarihi bir diptir aynı zamanda. Oradan da aşağı gidiyorsak zaten yeni bir dolar dibi yapıyoruzdur. Yeni bir dolar dibi yapıyorsak zaten işler yeteri kadar karışıktır. Ne lazım? Yani öngörülebilir bir merkez bankası, öngörülebilir bir ekonomi yönetimi lazım. Bu kadar basit yani. TL'nin öngörülebilir diyorum. TL seneye 11 lira olabilir. Bu sorun değil.
Öngörülebilir olması sorun. Ya olmaması sorun daha doğrusu. Şu anda öngörülebilir değil. Sizin aranızda yani bilmiyorum bu kadar arkadaş dinliyor. Herkesin bir Merkez Bankası tahmini vardır haftaya için. Kimisi 50 baz puan der, kimisi 100 baz puan, kimisi der ki yok kardeşim yapamaz artık indirim der. Ama herkes bir fikri doğal olarak vardır. Ama bir konsensüs sağlayamazsınız. Ya bilemezsiniz. Haftaya hiçbir şey ellemeyebilir de. Dolardan hareketinden çekinebilir de Merkez Bankası. Bilmiyorum yani. Ben de daha önceden iyi kötü bir tahmin ediyordum. Kendi adıma söylüyorum. Tutuyordu da zaten. Yani zaten tahmin etmek kolaydır. O andaki verilere bakarsınız, enflasyona bakarsınız, eğilime bakarsınız, kredi eğilimine bakarsınız. Bir basittir yani, çok zor değildir onu piyasanın tahmin etmesi. Ama neticede bugün artık o şeyi açtık, öngörülebilir kısmına açtık, geride bıraktık. Yani Merkez Bankası'nın en büyük olayı odur çünkü öngörülebilir olması, planlı olmasıdır. FED toplantıları izleyenler, takip edenler vardır. Bakın onların nokta grafikleri var. Yani her Merkez Banka FED toplantısında bir gösterilir o nokta grafikler. İşte kim evet dedi, kim hayır dedi. Faiz mi artacak, faiz mi inecek? Efendim söyleyeyim. Bunları bilirsiniz. Ve faiz artışı takvimini çok önceden koyarlar. Veya tahvil azaltıyorlar. Şimdi bakın programı çok önceden koyuyorlar. Ne zaman başlayacaklar tam belli değil. Kasım veya Aralık. Onu biliyoruz. Ama Ağustos, Temmuz gibi de bitirmeye hedefliyorlar. Bir aksilik olmazsa yani veriler istedikleri gibi gelirse biraz da hızlı yapmayı düşünüyorlar. 2022'de de iki tane muhtemel, bir en az bir ve en fazla iki tane de faiz artışını öngörüyorlar. Yani dolayısıyla bakın bu öngörülebilir olmak işleri kolaylaştırır, piyasayı da kolaylaştırır, fiyatlamayı da kolaylaştırır. Ama öngörülebilirliğinizi kaybettiğiniz zaman işler hiç beklemediğiniz zaman çok daha kötü noktaya, hatta çok küçük bir şeyle de çok kötü noktaya gelebilir. Dolayısıyla böyle bir dönemdeyiz. Böyle bir dönemde olmamız da bankaları, banka fiyatlarını tabi borsada, yani aslında piyasaları, ikincil piyasaları, bunlar ikincil piyasalar, onu da söyleyeyim, oldukça etkiliyor. Neyse teknik kısmına geçelim. Bunları daha önce de anlattım pek çok videoda. Tabi bankalar en hassas kurumlar. Düşmememizin sebebi, tekrar söylüyorum, satıcı yok. Yani borsada satıcı yok. Yani düşmememizin sebebi o. Yoksa bu 2-3 şeyle kararnameyle üyelerin değişmesi, yabancılar eğer çoğunluk olsaydı borsada -4'ü mü yapardık, 5'i mi yapardık ben tahmin edemiyorum. Daha önce çünkü öyle oldu. Olmadı da değil. <clears throat> Naci Ağbal alındığında görevden hepimiz hatırlıyoruz. Yani burada pek çok dinleyen hatırlıyordur, neler olduğunu da gördük. Şimdi tabii 2.16 dedim, yani teknik kısmına geçelim. Bu dolarda yeni bir dip demek kırılması bunun. Tabii döviz fiyatları böyle olursa, yani dolar fiyatı böyle olursa tabii yukarı giderse o yukarı güncellenir bu fiyat, ayrı konu. Yeni bir dip demek, 23 senti yaktığınız anda bambaşka bir senaryo olmuş oluyordu. O yüzden oraya bir kere dikkat etmek lazım.
Destekteyiz. Kırmızıdaki o yani ağır aksak yükselen akım mı diyelim buna? Yani son destek olarak ben çizmiştim buraya. O destekte bugün de tutunmayı başardı en azından Yapı Kredi Bankası. Olumlu bir haber akışında veya hiçbir haber akışı olmaz da biraz da dengelenirse dolar TL en azından CDS düşmeye başlarsa 2.45'in üstünde bir hareket tekrar piyasaları 2.50 ve 2.50'nin üstündeki harekette yeni bir tepeye doğru belki iştahlandırabilir. Orada tabii bütün ortalamaları altına alıyor. Tam da şunu da söyleyeyim, bir Golden Cross'a giriyordu iş. Burada yakın, yani düşmeseydi eğer şeyi kırmasaydık, 50 gün ortalamayı aşağı altına kırmasaydı en azından 2.46'yı, ki bu 3. stop noktasıydı buradaki minör akımın. Orada bir Golden Cross ihtimalimiz olabilirdi. Belki o biraz daha piyasaların moralini düzeltebilirdi ama şu andaki fiyatlama tabii o Golden Cross'u ihtimalinde kıl payıyla çöpe atmış oldu teknik olarak. Dolayısıyla desteklerimiz böyle. Yukarı doğru dirençlerimize anlattığım gibi bunlar takip edilir. Tabii haber akışı da takip edilir. 41 RSI satıcıların güçlü olduğunu gösteriyor. MACD hafif yeşil, şöyle boynu bükmüş vaziyette. Henüz negatif bir şey yok ama bayağı bir yakın yani. Eğer şu destek kırılırsa MACD burada sat kesmiş olur diye büyük ihtimalle tahmin ediyorum. Tabii o günde bakmak lazım. Bunların dışında önemli bir şey yok. Yani bütün önemli şeyleri de anlatmış. Kendime göre en azından anlatmış oldum. Tabii yani burada yıllar içinde bir şey var. Salınım var Yapı Kredi'de. Onu daha önce de göstermiştim. Bu salınım doların, yani TL'nin aslında daha değerli olduğu zamanlara ait bir salınım. Bir yataylık. Yani aşağı alt bantta 1.50'ler, 1.60'lar, üst bantta da 3. Hatta daha tabii şeyimiz de var. 4'ümüz de var burada. 4 liramız falan var ama dediğim gibi yani burada şu an dolar TL çok dengesi bu dönemlere göre şurada çok daha stabildik. 2015'ten beri biraz kıymetlenmeye başladı. Bu ivme iyice arttı. İyice bu artan ivmeyle bu TL grafiği başka türlü de tabii değişebilir. Onu da söyleyeyim. Herkese iyi akşamlar.